Hep merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, spor vlog ikinci videomuzda beş ya da on like üzeri gelirse eğer üçüncü çekeceğim demiştim ve beş like attınız arkadaşlar. Çok teşekkür ederim. Şimdi bu yapacağım e, hareketlerin işte nasıl yapıldığını açıklama kısmına yazacağım arkadaşlar. Siz de oradan da yapabilirsiniz. Öyle hazırsanız başlayalım. Ee, arkadaşlar e, ilk hareketimiz crunch, yani yarım mekik arkadaşlar, yarım mekik. Onu e, dört tur yirmi tekrar yaparsanız yeter. Yapamayanlar on beşe düşebilir. Ama isteyen otuz da yapabilir yani. Kendi kararınız. Ben yirmi beş söylüyorum. Ya da yirmi. Öyle bir şey yapın işte. Şimdi nasıl yapıldığını size göstereyim arkadaşlar. En baştan divan varsa ayağınızı sokuyorsunuz oraya. Tamam mı? Divanı so işte ayağa koyduktan sonra dümdüz değil arkadaşlar. Şöyle V şeklinde mekik çekiyoruz. Ama yarım olacak. Yani böyle ayakları birleştiriyoruz. Sonra böyle bakın arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş. Arkadaşlar bunu e, dört tur yirmi tekrar yaparsanız buralar sertleşir ve daha iyi olur. altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. Bunu arkadaşlar böyle e, yirmi tekrar yaparsanız karın kasınız, yani karnı biraz sıkılaşır, daha iyi olur yani, onu söylüyorum. Şimdi şınav var ama dar şınav. Onu size göstereceğim şimdi. Kamera uygun olursa inşallah. Ayarladım. Tamam. Şınavımız arkadaşlar, e, ayaklarımız dar şekilde olacak. E, ayaklar dar. Gene omuz hizasında şınav çekeceğiz arkadaşlar. Şimdi yapmaya başlıyoruz. Bunu isteyen on tekrar on beş tekrar yapabilir. Haberiniz olsun. Ben on ya da on beş yapmaya çalışacağım işte. İsteyen arttırabilir ama siz gene benim dediğimi uygulayın. Daha karlı. Şimdi başlıyoruz. Omuz hizasında arkadaşlar. Omuz hizanızda ellerinizi koyuyorsunuz. Sonra Ee, biraz geri çekileyim. Kamerayı görelim. Tamam. Bunu yaptıktan sonra ayaklarımız dar olacak şekilde yapıyoruz. Sonra şınav çekip başlıyoruz arkadaşlar. Şimdi başlıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on şeklinde arkadaşlar şınavı çekeceğiz. Böyle. Şimdi başka ne yapalım? Plank. Bir yarım plank var arkadaşlar. Bir tam plank var. Tam plankı bilen vardır. Ondan en az bir dakika elli saniye ya da durabilirsiniz. Yapalım. <laughs> Şimdi arkadaşlar yapacağız. Biraz dinleneyim. Bir su içip gelelim arkadaşlar. Dinledikten sonra devam edeceğiz. Şimdi devam ediyoruz arkadaşlar. Plank yapıyoruz. Plankta arkadaşlar dayanıklılık önemlidir. Yani İngilizce olarak stamina anlarsınız. Bu işte hem karın kası hem dayanıklılık için hem de bu kollar için en önemli şey ee, harekettir. Öyle söyleyeyim. Şimdi başlıyoruz. Ellerimizi birleştiriyoruz arkadaşlar. Ya da böyle yapabilirsiniz ya da ellerinizi birleştirebilirsiniz. Kendi kararınız. Ben en başta e, klasik olarak şöyle yapmayı düşünüyorum. Sonra elleri birleştirerek göstereceğim. Klasik olarak böyle. Ayakları uzattıktan sonra e, düz, yani yüzüstü yapmak, yüzüstü yatmak yoktur arkadaşlar. Burada dayanıklılık önemlidir. Öyle söyleyeyim. Şimdi başlıyoruz. üç, iki, bir, başla. Böyle yapıyoruz arkadaşlar işte. Huh. <laughs> Like atın arkadaşlar, abone olun. Gene beş like üzeri olursa devam edeceğiz böyle videolara. Uf. Bunun gibi arkadaşlar devam edeceğiz. Yani ben size bilerek on saniyelik yaptım. Yoksa ben de bir dakika dururum yani. O kadar güçsüz bir insan değilim.
Şimdi e, yarım mekikteyiz arkadaşlar. Yarım mekik yapacağız. En baştan şöyle yapıyoruz. Bakın arkadaşlar. Böyle hani ayak açma hareketi var ya arkadaşlar. Şunun gibi mesela. Şöyle. Ama, ama onu göstermeyeceğim. Az sonra göstereceğim onu. Şimdi bu plank arkadaşlar. Şimdi ayaklarınız böyle üçgen gibi arkadaşlar. Şöyle üçgen gibi. Burada kol böyle dayanıyor sadece. Yarı plank bu. Düz plankı gördünüz. Şimdi yarı plank yapacağım arkadaşlar. Eğer bunu yapmamı istiyorsanız, yani böyle videolar gelmesi istiyorsanız beş like'a da üzeri atın arkadaşlar. Şimdi bir de abone olun. Abonelikler düşüyorsa arkadaşlar yüz abone olalım lütfen. yüz abone olalım. Bildirimleri açın. Yeni videoları getirmeye çalışıyorum yavaş yavaş. Ara sıra müsait olabiliyorum. Her neyse şimdi sporumuza devam ediyoruz. Şimdi yapıyoruz. Böyle arkadaşlar bakın. Şöyle. Hı. Bu e, yarı plank. Havada kalmaca arkadaşlar. Böyle havada kalıyorsunuz. Bir dakika ya da otuz saniye böyle durun. Bunun gibi arkadaşlar durabilirsiniz. Sonra şimdi e, ayak açma hareketimiz var. Şöyle ayak açma hareketi biliyorsunuz yani arkadaşlar bununla. Bunu yapacağız. Bunu da on beş ya da yirmi tekrar arkadaşlar yapabilirsiniz. Öyle yani. Yapmaya başlıyoruz. Şöyle. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş gibi arkadaşlar yapabilirsiniz. Şimdi başka e, zıplama, zıplama olabilir. Zıplama. Hmm. Evet. Arkadaşlar özel bir hareketim var. Hem zıplama hem şınavla birleşik. Bu Kırkpınar yağlı güreşlerine Ali Gürbüz'ü yaptığı bir hareket arkadaşlar. Bunu size göstermek isterim. Şimdi ne yapıyoruz söyleyeyim mi? Ee, ağaçta elma toplamak gibi en başta zıplıyoruz. Sonra şınav çekip tekrar zıplıyoruz. Şınav çekip der ki böyle değil yani. Göreceksiniz şimdi nasıl yapacağımı.
Kamerada gözükürsem kamerada gözükmüyorum. Ben şunu ayarlayıp geliyorum arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi kamerayı müthiş bir şekilde ayarladım. Beni görüyorsunuz. Ee, Ali Gürbüz hareketi yapacağım şimdi arkadaşlar. En baştan ben yan durayım yani de siz anlayın diye. Zıplıyoruz, tamam mı? En başta şöyle zıplıyoruz. Zıpladıktan sonra şınav hareketi. Böyle. Bunun gibi. Arkadaşlar böyle yapıyoruz. Şimdi bundan on on beş tekrar. dört tur. Gene aynı şekilde anladığınız gibi. Şimdi zıplıyoruz yani. Şimdi başlıyorum. Öyle. Şimdi başlıyoruz. üç, iki, bir, başla. Bunun gibi arkadaşlar. Ee, yapabilirsiniz. Bir dahaki videoda hangi hareketleri yapayım? Siz yoruma yazın. Ben de onları yapayım arkadaşlar. Videomuz bu kadardı, onu söyleyeyim. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Hepinizi hepinizi çok seviyorum. Hoşçakalın ve bay bay.